Mehmet Topal. Mehmet Topal sol ayak vuruş ve gol!
Mehmet Topal şut, harika bir gol!
Furkan orta. Nonda'ya gelmiyor top. Mehmet Topal. Onun vuruşunda da top savunmaya çarpıyor. Bu kez yanılan Gökhan Tokgöz oluyor.
Mehmet Topal. Mehmet Topal sol ayak vuruş ve gol! Gol, Galatasaray golü buluyor Mehmet Topal'la.
Ceza sahasına kesti. Karambol ve top ağlarda gol! Fenerbahçe bir sıfır öne geçiyor Mehmet Topal'la.
Bu pozisyonda yükseldi. Kafayı istediği gibi vuramadı ama kendi kendine asist yaptı.
Alex. Alex yakın direğe doğru aşıtılan top ve top ağlara gidiyor. Gol, beraberlik golü geliyor Mehmet Topal'dan.
Mehmet en arkaya kafa ve top ağlarda gol! Mehmet attı, skora denge geldi. Baroni bir kafa, üç oldu. Fenerbahçe Mehmet de gülüyor. üç bir.
Tekrar Caner. Caner'in ortası, Kadlece doğru kafa vuruşu, arka direk ve gol! Fenerbahçe eşitliği yakalıyor. Mehmet Topal atıyor. seksen üçüncü dakika. Gol Mehmet Topal. Elazığspor bir, Fenerbahçe bir.
Bir kez daha izleyeceğiz. Caner burada içeriye kesti. Çok kritik bir dokunuş.
Oyun devam ediyor. Mehmet Topuz, şimdi Mehmet Topal. Mehmet Topal şut, harika bir gol! Süper bir gol! Bir füze gönderdi Mehmet Topal. İşte Mehmet Topuz istedi, Mehmet Topal aldı. Sol ayağıyla böyle vurdu.
Meireles. Meireles çeviriyor. Alper, Sol, Mehmet ve top ağlarda gol! Fenerbahçe Mehmet de öne geçiyor.
Bu sezon ligde ilk golüne bu şekilde imza atıyor.
Meireles, Alper, Sol.
Emre, Caner. Caner ortayı yaptı. Kafa ve gol! Mehmet Topal!
Bu sezon ligde ikinci golünü atıyor Mehmet Topal.
İşte Caner böyle kesiyor. Mehmet böyle vuruyor.
Babacan'dan. Nani köşe vuruşunu kullandı, arka direğe doğru kafa, top ağlarda gol! Mehmet Topal Fenerbahçe golü buluyor.
Karşı hatada başlattı. Şimdi içeri doğru tekrar Mehmet. Mehmet çalımı önünü boşalttı, vurdu, gol! Top ağlarda gol. Mehmet Topal kendi kazandığı toplu atağı başlattı. Nefis bir çalım attı. Sonra son vuruşu yaptı ve golü attı. Mehmet Topal'ın büyük çabası, topun ağlara gidişi gerçekten klas bir gole imza attı.
Aman mücadelesi Lens. Lens orta içeriye kafa vuruşu Renan, atak devam ediyor. Charlie Taş. Mehmet Topal boşta kaldı. Gol!
İtanc'ın mucize kurtarışına rağmen Mehmet Topal golü attı.
Ekranlara geliyor. İşte bu karambolde, bu kalabalıkta. Top boşta kaldı. Mehmet Topal da orada. kırkıncı dakikada gol geldi.
Bir kez daha hamleyi yaptı Fenerbahçeler, boşta kaldı top, gol pozisyonu, top ağlarda. Fenerbahçe beraberliği yakaladı Mehmet Topal. Dakika kırk bir. Gol noktasına geldi Mehmet Topal. Daha önce kaleyi yoklamış, az farkla dışarı çıkmıştı şutu. Bu kez fileleri buluyor. Mehmet Topal düzgün vurdu. Skora denge geldi. Bu baskı sonuç verdi. Topu kazandı Fenerbahçe. Salih orada ortalığı karıştıran isim oldu. Ardından da Mehmet Topal uzaklaştıramadı. Kana bıyık. Jermaine Lens yaptı ortayı. Jermaine Lens Şikilte'nin bulunduğu bölgeye Muz Mehmet Topal ve gol! Lens'in ortası. Önünü aldı. Çok sert vurdu Mehmet Topal. Boşta kalan topu.
Valbuena. Bir kafa ve top ağlarda gol! Mehmet Topal atıyor. Fenerbahçe bir sıfır öne geçiyor. Fenerbahçe bir sıfır önde. Mehmet Topal'ın golüyle.
Tabii böyle dirençli savunma yapan takımlara karşı duran top çok büyük silah. Fenerbahçe zaten bu alanda ligimizde en fazla bu haftaya kadar duran toplardan gol kazanan ikinci takımdı. Karabükspor'da en fazla gol yiyen takımdı. Mehmet de gelişine hem uzak köşeye vurduğu kafa golüyle bir sıfır Fenerbahçe öne geçti.
Konyaspor'un bir sıfır üstünlüğü. Fenerbahçe'de yedi oyuncu içeride, orta kale alanı, bir kafa gol! Mehmet Topal attı, bir bir oldu. Mehmet Topal.
Ve beraberliği sağladı Fenerbahçe. Ve aradaki o dakika uzaklığını da bir şekilde yani bir sıfır fazla oynamadan bir bire tekrar geri dönüş sağladı Fenerbahçe.
Valbuena ceza sahasına kafa Mehmet ve top ağlarda gol! İşte Valbuena penaltı noktasına doğru Sadık vurdu. Kaleciden dönen top. Mehmet üç iki.
Şimdi Chadli aldı. Chadli içeride. Chadli orta, kafa, gol! Top ağlarda Mehmet Topal. Baktı içeriye. Ortası Mehmet Topal topu ağlara yolluyor. Öne geçiyor Başakşehir değerli izleyiciler. doksan artı dört. Henüz yirmi sekizinci saniyede geriye düşmüştü Medipol Başakşehir. seksende Gulbrandsen. Erkay. Mehmet Topal şut pozisyonu, Mehmet vurdu, savunmadan sekti, ağlara gitti. Abdullah'tan sekti, topu ağlara gitti. Medipol Başakşehir beraberliği yakaladı Çaykur Rizespor karşısında. İşte Abdullah uzandı topa doğru. Kalecisi Zafer'i kontrpiyede bıraktı.
Mehmet Topal sol ayak vuruş ve gol! Mehmet Topal şut, harika bir gol!